Merhabalar, ismim Büşra. Mavili Elektronik Akademi biriminde çalışıyorum. Her hafta salı günü olduğu gibi bu hafta salı da yeni bir webinar konusuyla sizlerle birlikteyiz. Bu hafta yangın algılama sistem tiplerini sizlerle hep birlikte inceleyeceğiz. Yangın algılama ve sistem tipleri bağlamında adresli ve konvansiyonel sistemlere, yönetmeliklere ve ilgili standart maddelerine hep birlikte değineceğiz. Yangın algılamada iki tane sistem tipi vardır. Bunlardan bir tanesi konvansiyonel, diğeri ise akıllı adresli sistemlerdir. Konvansiyonel sistemlerin çalışma mantığından bahsedelim. Bölgesel bildirim yöntemiyle çalışan yangın algılama ve uyarma sistemleri piyasada ve yazılı kaynaklarda genelde konvansiyonel sistemler olarak da adlandırılmaktadır. Bu sistemlerin çalışma prensibi birden fazla algılayıcının ve elle uyarı cihazlarının aynı kablo hattı üzerinde ardışık olarak bağlanması ve hat sonunun elektriksel devre olarak izlenmesi prensibine dayanmaktadır. Dedektörler ya da butonların herhangi birisinin alarm direnci üzerinden devreyi tamamlaması prensibiyle bölgesel bildirim santralde görüntülenir. Hangi algılayıcıdan bildirim geldiği ancak bölgeye gidilerek ve gözle tespit edilebilir. Bölgesel bildirim esaslı yangın algılama ve uyarma sistemleri yangın anında yangın oluşan bölgeye erişimin kolay olduğu bağımsız bölüm sayısı az olan yapılarda. Nedir bu yapılar? Birkaç katlı binalar, depolar, küçük alışveriş merkezleri, eğlence ve toplanma amaçlı kafe ve restoran tarzı küçük binalar. Bunlara örnek verilebilir. Bunun gibi kullanımı uygun olan ekonomik sistemlerdir. Konvansiyonel sistemlerdeki alarm ve sistem durumlarını inceleyelim. Öncelikle normal durum. Konvansiyonel sistemler devreyi tamamlama mantığıyla çalışır. Yani normal durumda hat direnci hat sonu direncine eşittir. Şu an sistem normal durumundadır.
Hat kısa devre durumunda ise bölge hattında bir kısa devre olması durumunda hat direnci 0 ohm olarak ölçülmektedir. Bu durumda santral üzerinde ilgili bölgenin hata ledi yanmaktadır. Konvansiyonel sistemin çalışma prensipleri içerisinde hat kopuk durumunun da izlenebilmesi mümkündür. Bölge hattında bir kopukluk meydana geldiğinde hattın başında ölçülen direnç değeri sonsuz olacaktır. Santralde ilgili bölgenin hata ledi yanacaktır. Eğer hatta bir kopukluk varsa direnç değeri sonsuz olarak görüntülenecektir. Yangın durumunda ise hat direnci 200 ohmla 1 kilo ohm arasında bir değer gösterir. Bu da sistemin bir yangın alarmında olduğunu ifade eder. Konvansiyonel sistemlerdeki durumları inceledik. Sıra akıllı adresli sistemlerde. Akıllı adresli sistemlere bakacak olursak yapı inşaat alanı, yapı yüksekliği, kullanıcı sayısı gibi değerler büyüdükçe ve mimari olarak yapılar karmaşık hale geldikçe yapı içerisinde yaşayan insanların tahliye edilmesi ve acil durumda asgari yaşam koşullarının sağlanması şartlarını gerçekleştirmek amacıyla mimari proje oluşturulduktan hemen sonra binanın acil durum riskleri analiz edilmeli, ihtiyaçlar belirlenmeli ve acil durum senaryoları geliştirilmelidir. Risk analizi, ihtiyaçların belirlenmesi ve acil durum senaryolarından sonra yangın alarm sistemi projelendirilmelidir. Bu tarz yapılarda yangın algılama ve alarm sistemi sadece yangını erken tespit eden bir sistem olmanın ötesinde yangın anında diğer yangın ile mücadelede kullanılan mekanik ve elektrik sistemlerle etkileşimi önemli hale gelmektedir. Bu durumda sistemin tipinin kesinlikle noktasal bildirim esaslı yani adresli olması gerekmektedir. Adresli sistemlerde cihazlar adresli santralin çevrim hattına bağlanır. Çevrim hattı adresli yangın alarm santralinden çıkar, hat boyunca adresli cihazlar bağlanır ve en sonunda çevrim hattı santrale dönüş yapar. Çevrime bağlanan tüm adresli cihazlar mekanik veya yazılımsal olarak ayrı ayrı adreslenir. Konvansiyonel sistemlerde bir hat sonu direnci mantığı vardı. Adresli sistemlerde ise çevrim hattı santralden çıkar ve tekrar santrale dönüş yapar.
Adresli sistemlerin çalışma prensibinden bahsedelim. Adresli sistemlerde çevrim hattına bağlı cihazlar belirli periyotta sorgulanır. Sistemde oluşan hata ve yangın durumları noktasal olarak yangın alarm santraline bildirilir. Konvansiyonel sistemlerde bu durumlar bölgesel olarak, akıllı adresli sistemlerde ise noktasal olarak tespit edilir. Akıllı adresli sistemlerde kesme yani interrupt özelliğine bakalım. Dedektör, buton ve saha kontrol ünitelerinden gelen alarm sinyalinin santrale öncelikli olarak ulaşması için kesme sinyali üretilir. Sorgu süresinin bitmesini beklemeksizin en kısa sürede santrale iletim yapılır. Yani bir alarm sinyali geldiğinde sistem direkt kesme sinyali üretir ve sorgu süresinin bitmesini beklemeden en kısa sürede bunu santrale bildirir. Buna akıllı adresli sistemlerde interrupt özelliği diyoruz. Akıllı adresli sistemlerde dedektör, buton ya da kontak izleme modüllerinden alınan mesajlara dayanarak sirenler, röle çıkışları ya da röle modülleri aracılığıyla ihtiyaca göre belirlenecek her türlü senaryonun uygulanması mümkündür. Sebep sonuç mantığına dayalı bir programlama tekniği vardır. Yani yangın algılama sistemleri aynı zamanda hem asansörlerle hem turnikelerle hem kameralarla etkileşimli bir şekilde çalışır belirlenen senaryoya göre. Akıllı adresli sistemlerin bir diğer avantajı ise ekranda gördüğümüz sistemlerle olan entegresidir. Bu sistemlerin hepsiyle adressiz sistemler etkileşimli olarak çalışabilmektedir. Nedir bu sistemler? Söndürme sistemleri, genel anons ve sesli tahliye sistemleri, geçiş kontrol, enerji kontrol ve aydınlatma sistemleri, duman tahliye ve kontrol sistemleri, güvenlik, otomasyon, asansör ve gaz sistemleri. Bunun yanında ısıtma, soğutma, havalandırma ve CCTV yani kamera sistemleriyle birlikte entegrasyonu mümkündür.
Eğer bir yangın algılama sistem tipi belirliyorsak diğer yangından korunma sistemlerinin etkisini de mutlaka incelememiz gerekiyor. Diğer yangından korunma sistemlerinin işletimi ile ilgili yönetmelikte, yani TSC 54'e 14'te 14.1. genel madde bu konuya değiniyor. İlgili maddeyi inceleyelim. Yangın algılama ve alarm sistemi aşağıdakiler gibi diğer yangın koruma sistemlerine başlatma sinyalleri sağlamak için kullanılabilir. Nedir bu sistemler? Otomatik yangın söndürme sistemleri, duman ve ısı kontrol sistemleri, yangın kapılarının serbest bırakılmasını ve kapanmasını tetikleyen sistemler, ses tahliye sistemleri. Başka bir yangın koruma sisteminin çalışması veya arızası, yangın algılama ve alarm sisteminin doğru çalışmasını tehlikeye atmamalı veya bir sinyalin başka bir sisteme iletilmesini engellememelidir. Diğer yangından korunma sisteminin belgelerinde verilen tavsiyeler ve şartlar mutlaka izlenilmelidir. Binaların yangından korunması hakkında yönetmelik maddelerinden 5. kısım 4. bölümde yangın algılama ve uyarı sistemleri ve acil durum kontrol sistemleri başlıklarına değinmiş madde 82'de. Neymiş bu madde 82? Birlikte tekrarlayalım. Yangın halinde otomatik olarak gerekli kontrol fonksiyonlarını yerine getirecek acil durum kontrol sisteminin yangın sırasında kapanması gereken yangın kapılarını ve diğer açıklıkları kapatma amaçlı cihazları normal halde açık durumda tutan elektromanyetik kapı tutucu ve benzeri cihazların serbest bırakılması, merdiven yuvaları ve asansör kuyuları basınçlandırma cihazlarının devreye sokulması, duman kontrol sistemlerinin işlemlerini yerine getirmesi, acil durum aydınlatma kontrol işlemlerini gerçekleştirmesi, güvenlik ve benzeri sebeplerle kilitli tutulan kapıların ve turnikelerin açılması, asansörlerin yapılış özelliklerine bağlı olarak yangın esnasında kullanımının engellenmesi veya tahliye amacıyla itfaiye veya eğitilmiş bina yangın mücadele ekipleri tarafından kullanılmasının sağlanması, mahalli itfaiye ile elektrik işletmesine, belediyeye, polise veya jandarmaya, kurum amirine, bina sahibine ve gerekli görülen diğer yerlere yangının otomatik olarak haber verilmesi. Bunun gibi özellik ve fonksiyonlara sahip olması gerekmektedir yangın algılama ve uyarı sistemlerinin. Acil durum kontrol işlemleri yangın alarm sisteminin donanım ve yazılım bütünlüğü içerisinde bulunan kontrol birimleriyle gerçekleştirilir. Kontrol edilen sistemin cihazlar ile ilişkisi bulunan güvenlik sistemlerinin, bina otomasyon sistemleri gibi diğer sistemler tarafından yapılabilecek her türlü kontrol ve kumanda işlemlerinin yangın veya benzeri bir acil durumda yangın kontrol panelinden yapılacak acil durum kontrol işlemlerini hiçbir şekilde engellememesi gerekmektedir. Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik maddelerinde madde 82'de bu konulara değinilmiş. Sonuç olarak konuyu özetlememiz gerekirse, sistem tipini belirlemeden önce projelendirdiğiniz binanın ihtiyaçları, diğer yangından korunma sistemleri ve konfor sistemleri ile etkileşimli çalışması mutlaka ele alınmalıdır. Eğer projelendireceğiniz binanın tahliyesi kolaysa ve yangın anında yangın alarm sisteminin diğer sistemleri yönetme gereksinimi bulunmuyorsa, bu durumda ekonomik olması açısından konvansiyonel sistemlerle projelendirme yapabilirsiniz. Projelendireceğiniz bina, yapı inşaat alanı, yüksekliği bağımsız bölüm sayısı, kullanıcı sayısı fazla, tahliye olanakları güç ve diğer sistemlerle etkileşimli çalışması gerekiyorsa bu konuda mutlaka noktasal bildirim yapan, yani akıllı adresli bir sistemle yapıyı projelendirmelisiniz.
Görüldüğü üzere adresli yangın alarm sistemleri konvansiyonel sistemlere göre çok daha teknolojik sistemlerdir. Sistem yetenekleri konvansiyonel sisteme kıyasla gelişmiştir. Bu sebeple özellikle yüksek katlı binalarda insan nüfusunun ve zayıf akım sistemlerinin yoğun olduğu projelerde adresli sistem kullanımı mutlaka tavsiye edilmektedir. Günümüzde gerçekleştirilen projelerde de konvansiyonel sistem giderek yerini adresli sistemlere bırakmaktadır. Çünkü pek çok entegrasyonu bulunmaktadır. Noktasal tespitle de yangın durumu o an tespit edilmektedir. Bu da can, mal ve güvenlik noktasında bize pek çok avantaj sağlamaktadır. Bu haftaki konumuz bu kadardı. Katılımınız için teşekkür ederim. Bir sonraki webinarda görüşmek üzere.